Merakla bekleniyordu. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkladı.
En düşük kamu işçisi ücretinde on beş bin liraya çıkarıyoruz.
Karayolları, demiryolları, il özel idareleri, şeker fabrikaları, elektrik üretim santralleri, Milli Eğitim ve Milli Savunma Bakanlıkları, hastaneler ve üniversitelerinde aralarında olduğu kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan yedi yüz binden fazla işçiyi ilgilendiren iki bin yirmi üç yılı kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve protokolü görüşmelerinde sona gelindi. İşçileri temsilen Türk İş ve Hak İş'in ortak talebi aylık brüt taban ücretin on beş bin liraya yükseltilmesiydi. Kamu işçisinin mali ve sosyal haklarının belirleneceği Kamu Toplu İş Sözleşmeleri Çerçeve Protokolü bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı törenle imzalandı. Kamu işçisine yüzde kırk beş zam yapıldığını duyuran Cumhurbaşkanı Erdoğan, en düşük kamu işçisi ücretini on beş bin liraya çıkarıyoruz. Ayrıca gazi, terör mağduru ve şehit mağduru işçilerimizin çıplak ücretlerine yüzde onluk ilave yapıyoruz. Fazla çalışma ücretlerinde yüzde yetmişlik artışa gidiyoruz dedi.